Burhanettin Duran, terörle mücadelede unutulmaması gerekenler. PKK'nın Gara'da 13 rehineyi katletmesine verilen siyasi tepkiler, terörle mücadelemizin ne denli zor olduğunu yeniden gözler önüne serdi. Muhalefet partilerinin elleri bağlı insanlarımızı başlarına kurşun sıkarak öldüren, terör örgütünü yaygın bir şekilde telin eden bir seferberliğe katılmak yerine alelacele operasyon sorumlusu arama telaşına düşmesi hayli üzücü. Son 6 yılda PKK, DAEŞ ve FETÖ gibi dünyanın en etkili terör örgütlerinin hepsiyle aynı anda mücadele eden Türkiye'de siyasi partilerin ve temsilcilerinin daha aklı selim tepkiler vermesi beklenirdi. Söz gelimi, rehineler PKK'nın uçak bombardımanı sırasında öldüler yalanı bu kadar kolay satın alınmamalıydı. Bu yalanı seslendirenler bir daha PKK diliyle konuşamayacak cevaplar almalıydı. Terörle mücadele, iktidar ve muhalefetiyle tüm siyasetin ortaklaştığı bir milli menfaat meselesidir. Bu politikanın demokratik sorgulamasıyla teröre karşı zafiyet oluşturan söylemler arasında kalın olması gereken bir çizgi var. Bu çizginin Türkiye kadar inceldiği ve hatta sık sık aşıldığı bir ülke bilmiyorum. Bunun temel sebebi 40 yıla yakın bir süredir PKK ile mücadelenin bitirilememesidir. Bazı yorumcular terörün bitirilememesini sadece iktidarların politikalarına bağlayarak açıklayıverirler. Bu kolaycılık güncel siyasi hesaplarla yapıldığında ortaya hayli çirkin bir görüntü çıkıyor. Siyasetin demokrasinin alanını daraltacak kadar güvenlikleştirilmemesi için terörle mücadelenin istismar edilmemesi gerekir. 19 yıllık iktidarı sırasında AK Parti iki çözüm süreci dahil PKK terörüyle mücadele için her yolu denedi. Peki neden PKK ile mücadelemiz bu kadar zorlu? Geç milliyetçiliğe dayalı ayrılıkçı PKK terörü 1984'ten başlatsak bile 37 yıldır neden hala canlarımızı almaya devam ediyor? İRA ve ETA örneklerinde görüldüğü üzere etnik milliyetçiliğe dayalı terör örgütlerini bitirmek için 4 şartı bir arada sağlamak lazım. Birincisi, siyasetin ve kamuoyunun şiddet karşısında birleşmesi. İkincisi, terörle arasına mesafe koyan parti siyasetine imkan verilmesi. Üçüncüsü, komşu ülkelerde terör örgütünün zemin bulamaması. Dördüncüsü, belli başlı küresel güçlerin teröre destek vermemesi. PKK ile mücadelemizde ne yazık ki bu 4 şartı bir arada hiç sağlayamadık. Ne 1990'larda, ne 2000'lerde, ne de bugün. Evet, demokratik siyasetin sıklıkla dışına çıkmalarına rağmen HDP çizgisindeki partilerin mecliste olmasını temin ettik. Bir dizi reformla Kürtlerin kimlikle ilgili taleplerini hayata geçirdik. Ancak komşumuz iki ülke, ABD işgaliyle Irak'ın, Esed'in zulmüyle Suriye'nin başarısız devletlere dönmesi PKK'nın varlığına zemin teşkil ediyor. Irak ve Suriye terör örgütünün güçlenmesine müsait olduğu için her iki ülkede operasyonlar yapmak, güvenli bölgeler ve üsler kurmak zorunda kaldık. Yine müttefik bildiklerimiz dolaylı ve doğrudan PKK'ya destek veriyor.
Türkiye içerisinde PKK'nın bitirilmesi yeterli değil. Bu örgütün Irak ve Suriye'nin kuzeyinde on binlerce militanı besleyerek ABD ya da Rusya gözetiminde özerklik peşinde koşabilmesi Türkiye Cumhuriyeti olarak en büyük sorunumuzdur. Bugün Türkiye'nin terörle mücadele politikasını eleştiren muhalefet ne önermektedir? PKK'nın Irak ve Suriye'de özerk bölge ya da devletçik kurma hamlelerine göz mü yumulmalı? Şiddetin yaratıcı gücünden bahsedenlerin demokrasiyi çökertmesine müsaade mi edilmeli? Her iki tarafta silah bıraksın ne demek? ABD'nin desteğini alan PKK neden silah bıraksın? Bugün bıraktım dese Irak ve Suriye'deki varlığının yarın daha büyük tehlike olacağı açık değil mi? Rehinelerin sorumluluğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüklemek ancak PKK'yı sevindirir. CHP bu yaklaşımıyla HDP üzerinde demokratik baskı oluşturamaz. Terörle mücadelede ince çizgiyi aşmak terör propagandasına yarar. Ülkemize ve demokrasimize onulmaz zararlar verir.